Merhaba arkadaşlar, yine biziz. Kamera niye gelmedi? Bak. Geldi.
Hı, geldi.
Arkadaşlar videomuza geçtik ama önce lütfen abone olmayı unutmayın, bildirimleri açarsanız benden
Dur videoyu durdur. Videoyu durdurun. Bak, abone olun.
size mesaj gelir, değil mi?
Abone olmazsanız
Ana niye öyle dedi?
olacaklar illa.
İlla
Abone olmayan annesi olsun.
öyle deme. Lütfen abone olun. Ben bildirimleri açarsanız size mesaj gelir ve beğenmeyi de unutmayın.
Biz dertlisiniz bu vallahi.
Bunu kendi mi yaptı yoksa kendi mi aldı?
İyi.
Bunu kutudan çıkarttı.
Yok lan, bunlar kendi yapıyor.
Değil mi? Ha bak. Çay gibi. Sese bak. Ha, o çay gibi. Su, su.
Evet. Burak suyu niye kullanıyor?
Çok yumuşak. Aa, liste. Like de atmayı unutmayın. Abone de olun. Bildirimleri de açın.
İşte bundan gibi kalıyor.
Dur bakayım sonuna kadar bize olacak mı? Ne büyük slime yapmış ama ha.
Aynen. Kendisi gibi amına koyayım. Yani burası iyiymiş bak.
Bence güzel değildi. Bu daha güzel ondan.
Çok bak.
Niye sen görünmek istemiyor musun?
<laughs>
Üçüncü bölüm bu da. Finali kaçta olsun mu?
Hı?
Finali.
6'da.
6'da finali. Eğer abone gelirse final olmaz değil mi?
Aynen.
Duydunuz.
Beğeni atarsanız finali gelmez. Abone olursan.
Abone olun. Beğenin de videoyu ki final gelmesin.
Bu ne?
Slime. Şimdi olacak.
Ha.
Köpükle yapmış. Sakıza benzedi lan. Değil mi? Neye benzedi?
Ha bu ne?
Slime.
Ay bu bakkalda satsalar.
Sese bakın. Nerede?
Neyle yaptı bunu? Dondurdu mu? Hı?
Hı?
Buzluğa mı attı bunu? Ne yaptı? Nasıl böyle oldu?
Şey lan bu.
Ne?
Mavi şey.
Suyla mı yaptı?
Ne bileyim oğlum, bunlar Çin.
<laughs> Sen Çin değil misin? Şaka yaptım. Bence bunun buzluk... Aha bu ne? Yumuşak. Köpükler çıktı niye?
Buradan Şişko Efe'ye selam yolluyorum.
O video izlemez ki.
<laughs> Ben izletirim ona.
Doğru.
<laughs>
Oo. Çok rahatlatıcı.
Aynen. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ya. Şu 14 ya abonemiz. Orayı 25-30 yapın.
Bu ara benim hiç 30 abonem olmadı, 20 abonem olmadı, 10 abonem de olmadı. Ama şimdi oldu da daha fazlasını istiyorum arkadaşlar.
Hepiniz birer abone olsanız yine yeterli.
Ama arkadaşlar videolarımı herkes görüyormuş, abone olmuyor. Ben baktım. Videolarımı 100 kişi görmemiş, 200 kişi görmemiş.
Gel lan. Gel şuruplarını çıkartalım.
Bismillah. İşimiz vardı arkadaşlar, yine geldik. Arkadaşlar yani videomu kaç kişi görmüş biliyor musun? 100 kişi görmemiş, 200 kişi gördü. 100 kişi gördü, 200 kişi görmüş.
300 kişi gördü.
300 kişi, 302 kişi görmüş arkadaşlar videomu ama abone olmamış. Benim şu an kaç abonem olması lazım biliyor musun arkadaşlar? Mesela o kadar olmaz lan.
300.
Mesela 50 abone olması lazım. 30 arkadaşlar. Ama videoda göstereceğim size arkadaşlar. Göreceksiniz kaç kişi gördüğünü. Bu videomuzu izleyelim. Kaç saniyemiş bu? Ha, azmış. Tamam. 10 saniye. Videomuz yeter. Bekle.
Ne yok lan?
İşte ben de onu diyecektim.
Süreli gibi. Arkadaşlar her gün bir video gelecek.
He, her gün bir ya da iki ya da üç. Ama arkadaşlar video gelmezse işim vardır. Ona göre yani.
Aa bu şalgam mı lan?
Evet.
Bira mı?
Bira benzeri neye benziyor? Kola mı ne?
Bak geriye aa.
Dur.
Bak.
Orada bir şey gösteriyor yabancı.
Onlar bilir ya arkadaşlar, bilir. Eğer biliyorsanız bunu kalp atın.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Nedir bu?
Efe Bey'e göstereceğim mi bunu?
<laughs>
Sünnet oldu, şey oldu mu?
Ya o sünnet oldu.
Ne oldu?
Attım onu bacı.
Aa!
<laughs>
Düzeldi mi ya?
Adam bir ağlıyor.
Bıçakla kesti bu.
He. Şu ufacık şöyle bir bıçak var.
Bir bıçak da. Ben sana büyük bıçakla kesecekse büyük bıçak.
Hı? Ne büyük bıçak oğlum, lazerle kesiyorlar ama bununkini şeyle kestiler. Bıçak.
Bence bıçak iyi değil de lazer daha iyi.
Hı.
O şey bırakıyor böyle ufak ufak şeyler. İçinde hala vardır onun. Sünnetsiz hali. <laughs> Yine olsun sünnetsiz.
Hı.
<laughs> Yok baba ben kaçar evden belki.
Hı. Şişkodur ya. Şişkodur ya, çok ağır ama. Kemal Gül ağladı mı? Hani kestirdi.
Şey aradı. Kemal ağladı. Enes ağlamadı.
Enes küçük çünkü.
Enes böyle yaptı yani. <laughs> Ağlayacaktı sonra durdu. Kemal ağladı ya, o da kız gibi görünmemek için zor tuttu kendini.
Ki.
Enes de ağlayacaktı, zor tuttu ağlamamak için. Kemal öyle bir bağırıyor.
Video kaç dakika oldu?
O 7 dakika daha var. Aa bitti mi lan? Yeter belki. O da 7 dakika, bu da 7 dakika. Aynı anda gidiyorlar. Aralarında kaç fark var? Dur aranda. Aa bizimki çokmuş lan sayıda. Çok mu?
Biz açılış yapmadık da. Ha.
Evet. Reklam atar diyor. Reklam ata ata. Tabii ki öyle olur. Değil mi?
Reklamı kesemiyor.
Nasıl keseceğim?
YouTube Prime alsan parayla kesilir.
O ne? Hı.
Prime. Şey arkadaşlar abone olursa alırsın.
Para kazanmıyor ki biz nasıl alacağız?
İşte.
Hiç güzel şeyler gelmiyor. Bu ne?
Ama benim laptopumda var Prime.
Hadi gelsin bir güzel bir şeyler. Slime normal. Ben de alırım ondan. Ben ondan 30 tane <laughs> alırım. Oo, nasıl lan? İşte bana böyle şeylerle geleceğim be. Değil mi? Nasıl yaptın lan öyle? Çok güzel.
İçeri sokuyor.
Dökülmüyor suyu.
Kaç kere sokuyor lan? İyi sokuyor. <laughs>
Evet. Ya yine ya.
Bak böyle bak, çok güzel böyle.
Hı?
Sulandı ağzımla sakız yiyor.
Hadi <laughs>
9 dakika oldu, bitiyor video.
Onda bitecek. 11'de bitiririm. Daha var saatimiz yani. Bakayım Efe Bey videoyu gördü mü? Ne diyecek?
Ne diyecek? Yemek isteyecek. <laughs> Kapat.
He?
Kapat.
Niye?
10 dakika oldu. Bitti video zaten.
Daha var oğlum süre. Bak o da aynı oğlum.
Aynı işte.
Daha var saatimiz. O kaçta kapanıyor biliyor musun? 1000 oldu mu? Daha 10, ben kaçta kapatıyorum biliyor musun? 11'de değil 12'de kapatıyorum.
12 olmuyor ama.
Oluyor ha bak 11 olacak şimdi o sayı 12 oldu mu? 10 oldu lan. Nasıl lan? Ha! Az kaldı herhalde. Yarım saat.
Arkadaşlar, izleyin bu videoyu. Başkasından izlemeyin. Bizimki daha iyi.
Abone gelmezse bunlar çekeceğim ben bir sürü de.
Eğer arkadaşlar abone gelmezse TikTok bu bırakıyor YouTube'u.
He. He. Bir de bunun finali gelir. Bütün videoların finali gelir. Ve teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Şarkı dinleyelim bakayım. Videoya devam.
Ha.
<laughs> Neyse şeye girelim. Gördü tablet.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi kanalımı göstereyim size. Belki başka birileri kanalımı
Roman. <laughs>
Romanız biz.
Ne bu?
Anlasız ya, Romanız biz işte. Neyse girelim şey lan tablet kafayı. Aa! Giriyor arkadaşlar sonunda kameramı. Benim kullandığım tablet markası Alcatel. Aha.
Şunu izleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Onu izleyelim. Bunu biz çektiydik. Yine de sizlere de izleyelim.
Bunu beğenin arkadaşlar. Bu komik arkadaşlar.
Köpek çekiyor. Öbürü bakıyor.
Köpeği sikiyor arkadaşlar.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Köpek adamı sikiyor.
Bakın bir şey uyduracağım. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar. Önce kurtarıyor. Bakın arkadaşlar. Bakın bak. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın bakın. İzleyin görün. Önce bakıyor sikine. Benim sikim daha iyi.
Ne?
<laughs> Sokuyor. Neyse arkadaşlar bunu boş verim, süremiz az kaldı. Hemen göstereyim.
Şuradan kanalımın şeyini gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, bakın. Şöyle kamerayı çekeyim. Nereye girdi bu tablet? Heh. Dur, nereye girdin lan evladım? Aha.
<laughs>
Tableti kıracağım. Arkadaşlar bakın, durun. Ha, bakın arkadaşlar kaç kişi görünmüş?
300.
302. Önceki güncelleme yüksek. Abone 13 diyor ama benim abonem 12. Bakın arkadaşlar.
14 lan sen de abone.
12, 14'müş lan. Aa, kanalımın ismi de orada yazıyor. Bedirhan01 FB. FB büyük harflerle. Kanalımda.
Fenerbahçeli onlar kalp atsın.
Fenerbahçeli olanlar kral yazsın. Ben de onlara kalp atayım. Ama önce abone olmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz hepinizin amına koy.
Görüşürüz. Sus lan. Neyse siz ona bakmayın arkadaşlar.
<laughs> <laughs>
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın lütfen.